Arkadaşlar Yusuf sahilde kum oyunu oynuyor. Kumlarını, eşyalarını getirdi. Şimdi kum oynuyoruz Yusuf'la beraber. Yusuf Bey, seviyor musun kum oyununu? Şimdi Yusuf neler yapacaksın? Evet, bakalım arkadaşlar Yusuf neler yapacak, çok merak ediyoruz. Evet Yusuf'cum.
Ama bak sen sürpriz.
Bana sürpriz mi yapacaksın? Arkadaşlar bana Yusuf sürpriz yapacakmış. Bakalım ne yapacak bana. Evet Yusuf, doldurdun mu onları? Şu an Yusuf dolduruyor. Bakalım ne yapacak? Çok merak ediyoruz. Yusuf hadi doldur bakalım. Hepsini doldurunca bana haber ver, tamam mı Yusuf?
Tamam. Sen de kelebeğini yap.
Evet. Sana su getireyim mi oradan? Şuradan sana su getireyim mi? Getirmeyeyim mi? İstemiyor musun?
Sanmadım.
Susandın mı?
Sanmadım.
Tamam hadi yap bakalım.
Sen kelebeğini yap.
Ben kelebeği mi yapayım? Tamam Yusuf onu yapsın. Ben de kelebeğimizi yapayım arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Yapabilecek miyiz?
Yapamazsan her zaman bunu yapacağım.
Tamam. Evet şöyle dolduruyoruz. Yusuf küreği verir misin bana?
Niye?
Bunu dolduracağım. Küreği bana ver. Nerede kürek? Bak arkanda, arkanda. Arkanda değil mi? Bir tane daha küreğimiz vardı Yusuf. O nerede? Hayır o değil Yusuf. Ha bak burada bak.
Nerede?
Burada. Aha bak burada. Tamam ben bundan yapayım. İstersen sen bundan yap. Seninkisi daha büyük. Ha? Bundan yapmak ister misin?
Tamam.
Tamam al onunla yap. Ben de bununla devam edeceğim. Evet şimdi kelebeğimizi yapacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Şöyle düzletelim güzel.
Anne bak yeme.
Bakayım doldurdun mu? Evet Yusuf az kalmış. Hadi yap bakalım, az kalmış Yusuf'unki. Şimdi ben bunu dolduracağım arkadaşlar. Şöyle iyice bastıralım.
Oo anne benim kovama bak.
Bitti mi?
Evet anne benim kovama bak.
Evet şimdi yaptık. Şöyle bastıralım iyice.
Yaptın mı?
Arkadaşlar inşallah olur. Evet şimdi onu döndüreceğim. Bakalım Yusuf, bakayım seninkine.
Ne?
Evet Yusuf'unki de az, az, az kalmış. Evet şimdi arkadaşlar bunu nerede acaba çevirsem? Bakalım bunu kumun üstünde mi çevireyim Yusuf?
Evet.
Kumun üstünde çevireyim onu.
Buraya.
Oraya mı çevireyim? Evet arkadaşlar şimdi deniyoruz. 1, 2, 3 başla. Evet şimdi bakalım olacak mı?
Dudu ben yapayım çıkamam.
Kaldırıyorum. Tamam yavaş çıkart. Dur ben çıkartayım yavaşça. Evet arkadaşlar çıkartıyoruz. Aa olmadı.
Evet.
Yusuf bunu ıslatmak lazım birazcık. Çok kuru.
O zaman
Denizden ıslatalım bunu birazcık, olur mu?
hayır anne o zaman sen benim tarafıma geç, sen bunu aç, sen buraya doldur.
Ama su almam için senin şeyine, kavana ihtiyacımız var.
Ben yapıyorum onu.
Yusuf. Tamam arkadaşlar ben şimdi su almaya gideceğim.
Sen.
Tamam mı Yusuf? Alayım mı su? Ama Yusuf'un kumu içinde kum var. Neyse Yusuf, almayalım. Kanalımızı burada, videomuzu burada kapatalım. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Kapatmayayım mı? Aa, Yusuf kapatmayı istemiyor.
Ben şunu.
He, daha onu mu yapacağız? Aa, ezan okundu Yusuf. Akşam oldu, ezan okundu. Tamam, ben de Yusuf'a yardım edeyim o zaman şimdi. Evet, dolduruyoruz. Arkadaşlar Yusuf ters döndürecek. Evet arkadaşlar, hadi Yusuf ters döndür bakalım. Evet şimdi evet Yusuf'u izliyoruz arkadaşlar.
Sen yap.
Ben mi yapayım? Ama ben nasıl yapacağım? Tamam, beraber yapalım o zaman Yusuf.
Tamam.
Beraber yapalım, hadi gel.
Hadi.
Hadi 1 2 3 deyince, tamam mı?
Ben yiyeceğim.
Tamam, sen deyince o zaman ben.
Üç kadar mı? Üç deyince mi?
Evet, 1 2 3 diyeceğiz, çevireceğiz, tamam mı?
Ben yiyeceğim.
Tamam. Bir ucundan sen tut, bir ucundan ben tutayım. Tamam mı?
Tamam.
Hadi 1. Hadi söyle.
Üç. Üç.
Başla. Döndür. Biraz da döküldü. Bastır bastır bakalım. Bakalım ne çıkacak. Bastır. Yusuf üstüne basıyor arkadaşlar. Tamam, çıkar bakalım. İnşallah olmuştur Yusuf. Aa, arkadaşlar bugün hiçbir şey olmadı. Islatmamız gerekiyor herhalde. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.